KURAN'DA İSLAM AHLAKININ HAKİMİYETİNE İŞARET EDEN DİĞER AYETLER. Kıyamet alametleri birbirini takiben meydana gelir. Bir dizideki boncukların ard arda kopması gibi. Ramüs el-Ehadis 277 6 Camiü's Sagir 3 167. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hayır, onların ahiret konusundaki bilgileri ard arda toplanıp pekiştirildi. Neml Suresi 66. Mehdi, fitnelerin zuhur ettiği bir zaman aralığında gelecek. Mektubat-ı Rabbani 2-258. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O, ümmiler içinde kendilerinden olan ve onlara ayetlerini okuyan, onları arındırıp temizleyen ve onlara kitap ve hikmeti öğreten bir elçi Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı gönderendir. Oysa onlar bundan önce gerçekten açıkça bir sapıklık içindeydiler. Cuma Suresi 2. Hiçbir tarafın ondan mahfuz kalmayacağı bir fitne zuhur edecek. El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar sayfa 21-22. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne icabet edin. Ve bilin ki muhakkak Allah kişiyle kalbi arasına girer. Ve siz gerçekten ona götürülüp toplanacaksınız. Ve sizlerden yalnızca zulmedenlere isabet etmekle kalmayan bir fitneden korkup sakının. Enfal Suresi 24-25. Dünya hercümerç içinde kaldığında, fitneler zuhur ettiğinde, yollar kesildiğinde, bazıları bazısına hücum ettiğinde. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman 12. Milletler arasında ticaret ve yollar kesilecek. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar sayfa 39-40. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ona iman edenleri tehdit ederek Allah'ın yolundan alıkoymak için ve onda çarpıklık arayarak böyle her yolun başını kesip oturmayın. Araf Suresi 86. Ve katliamlara yerde ve göktekiler artık tahammül edemez bir hale geldiğinde zuhur edecektir. El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar sayfa 37. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa sizden önce gelip geçenlerin hali başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Onlara öyle bir yoksulluk, öyle dayanılmaz bir zorluk çattı ve öylesine sarsıldılar ki sonunda elçi beraberindeki müminlere Allah'ın yardımı ne zaman diyordu. Dikkat edin, şüphesiz Allah'ın yardımı pek yakındır. Bakara Suresi 214.
Münafıkların dilleri şekerden tatlı. Tirmizi, Zühd 60. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sen onları gördüğün zaman cüsseli yapıları beğenini kazanmaktadır. Konuştukları zaman da onları dinlersin. Oysa sanki onlar sütun gibi dayandırılmış ahşap kütük gibidirler. Münafıkun Suresi 4. Büyük şehirler dün sanki yokmuş gibi helak olur. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdil Ahir Zaman. Sayfa 38. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yıkıma uğrattığımız nice ülkeler vardır ki şimdi onların altları üstlerine gelmiş ıpıssız durmakta. Kullanılmaz durumdaki kuyuları terk edilmiş bulunmakta. Yüksek sarayları çın çın ötmektedir. Hac Suresi 45. Ahir zamanda öyle adamlar çıkacak ki dinlerini dünya menfaatleri karşılığında satacaklardır. Bunlar yumuşak görünmek için koyun postuna bürünecekler. Tirmizi, Zühd 60. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Artık vay hallerine. Kitabı kendi elleriyle yazıp sonra az bir değer karşılığında satmak için bu Allah katındandır diyenlere. Artık vay, elleriyle yazdıklarından dolayı onlara. Vay kazanmakta olduklarına. Bakara Suresi 79. Fakat kalpleri kurt kalbi gibi katı olacaktır. Tirmizi, Zühd 60. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bundan sonra kalpleriniz yine katılaştı, taş gibi, hatta daha katı. Bakara Suresi 74. Kur'an okuyan fakat okudukları dillerinde kalan, kalplerine inmeyen insanların türeyeceği bir zaman gelecektir. Son zamanlarla ilgili hadisler, sayfa 61. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizi ağızlarıyla hoşnut kılarlar, kalpleri ise karşı koyar. Tevbe Suresi 8. Onlar kalplerinde olmayan şeyi dilleriyle söylüyorlar. Fetih Suresi 11. Açlık ve hayat pahalılığı alabildiğine yayılacak. Ölüm, kıyamet, ahiret ve ahir zaman alametleri. Sayfa 440. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz sizi biraz korku, açlık ve bir parça mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Bakara Suresi 155. Herkesin az kazançtan yakınması. Kıyamet alametleri sayfa 146. İşlerin kesat gitmesi, herkes satamıyorum, alamıyorum, kazanamıyorum diye yakınacak. Kıyamet alametleri sayfa 152. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır. Taha Suresi 124.
Fakirler çoğalacak. Ölüm, kıyamet, ahiret ve ahir zaman alametleri. Sayfa 455. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah bir şehri örnek verdi. Halkı güvenlik ve huzur içindeydi. Rızkı da her yerden bol bol gelmekteydi. Fakat Allah'ın nimetlerine nankörlük etti. Böylece Allah yaptıklarına karşılık olarak ona açlık ve korku elbisesini tattırdı. Nahl Suresi 112. İnsanlara bir zaman gelir ki camilerinde toplanıp namaz kılarlar. Fakat aralarında mümin bulunmaz. Son zamanlarla ilgili hadisler sayfa 17. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte şu namaz kılanların vay haline ki onlar namazlarında yanılgıdadırlar. Onlar gösteriş yapmaktadırlar. Maun Suresi 4-6. Mescitler namaz kılınmayıp gelip geçilen bir yol haline geldiği bir zaman gelmedikçe kıyamet kopmaz. Son zamanlarla ilgili hadisler sayfa 87. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra onların arkasından öyle nesiller türedi ki namaz kılma duyarlılığını kaybettiler. Meryem Suresi 59. Kıyamet yaklaşınca ölçü ve tartılarda hile yapılır. Ramüs el-Ehadis 33-7. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eksik ölçüp tartanların vay haline ki onlar insanlardan ölçerek aldıklarında noksansız alırlar. Kendileri onlara ölçtüklerinde veya tarttıklarında eksiltirler. Mutaffifin Suresi 1-3. Akraba ile ilişkiler kesilir. Ramüs el-Ehadis 448-7. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Demek iş başına gelip yönetimi ele alırsanız hemen yeryüzünde fesat, bozgunculuk çıkaracak ve akrabalık bağlarınızı koparıp parçalayacaksınız. Öyle mi? Muhammed Suresi 22. Onlar hiçbir mümine karşı ne akrabalık bağlarını ne de sözleşme hükümlerini gözetip tanırlar. Tevbe Suresi 10. İnsanlarda cimrilik ve hırs artacak. Müslim, İmare 176. İbn-i Mace, Fiten 24. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar cimrilikte bulunurlar. İnsanlara da cimriliği emreder, önerirler. Nisa Suresi 37. Malı bir yığma tutkusu ve hırsıyla seviyorsunuz. Fecir Suresi 20. Kıyametin hemen yakınında anarşi ve kargaşa günleri vardır. Suyuti, Camiü Sagir 3-211, Ahmet bin Hanbel, Müsned 2-492.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ki onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar ve dirlik düzenlik kurmuyorlar, ıslah etmiyorlar. Şuara Suresi 152. Kıyamet yakınlaştı. Halbuki insanlar dünyaya karşı ancak hırslarını arttırıyorlar. Allah'tan da uzaklaşıyorlar. Suyuti, Cami-ü Sagir 2:57. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanları sorgulama zamanı yaklaştı. Kendileri ise gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Enbiya Suresi 1. İnsanlara bir zaman gelir ki Kur'an-ı Kerim bir vadide, insanlar başka bir vadide olurlar. Son zamanlarla ilgili hadisler, sayfa 23. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ne zaman onlara Allah katından yanlarındakini doğrulayan bir elçi gelse, kitap verilenlerden bir takımı sanki bilmiyorlarmış gibi Allah'ın kitabını arkalarına attılar. Bakara Suresi 101. Kur'an-ı Kerim'in yalnız resmi, İslam'ın yalnız ismi kalacaktır. Son zamanlarla ilgili hadisler, sayfa 24. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve elçi dedi ki, Rabbim, gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Furkan Suresi 30.